Mehmet Ali Güller, Sinatra Doktrini. Frank Sinatra, İtalyan kökenli Amerikalı bir şarkıcıydı. Ama adı bir doktrin oldu. Nasıl mı? Anlatalım. S S C B Dışişleri Bakanı Edward Shevardnadze, yirmi üç Ekim bin dokuz yüz seksen dokuzda Sovyet rejiminin Varşova Paktı üyelerinin tercihlerine saygı göstereceğini açıkladı. Amerikan televizyon kanalı A B C'nin bu açıklamayla ilgili sorusuna S S C B Dışişleri Sözcüsü Gennady Gerasimov şu yanıtı verdi. Biz şimdi Frank Sinatra doktrinini uyguluyoruz. Sinatra'nın I Did It My Way, Bildiğim Gibi Yaptım adlı bir şarkısı var. Her ülke de kendi yolunu seçer. Gerasimov'un bu esprili yanıtı literatüre resmi olmasa da Sinatra doktrinini sokmuş oldu. Bugünlerde Sinatra doktrini yeniden ama farklı bir anlamda kullanımda. Meslektaşım Gökhun Göçmen dikkatimi çekti. Avrupa Birliği Dışişleri Yüksek Temsilcisi Josep Borrell, ay başında Birliğin Dışişleri Bakanlarına yaptığı konuşmada şöyle diyordu. Frank Sinatra gibi olmalıyız. Benim yolum. Çin'e karşı A B D'nin tarafını seçmeyeceğiz çünkü Çin'le ilişkilerimizde aynı çıkarlara sahip değiliz. bin dokuz yüz seksen dokuzda işçi sınıfının ilk devletini satanların argümanı olan Sinatra doktrini bu kez bir A B yetkilisinin ağzında olumlu bir anlamda A B'nin A B D'den bağımsız yol çizmesi gerektiği anlamında kullanılıyordu. A B D'nin ünlü dergisi Economist de on üç Haziran iki bin yirmi tarihli sayısında Sinatra doktrinini ele almış. Özetle Avrupa Birliği'nin Sinatra doktrini, yani kendi yolu hem A B D ile hem de Çin'le ilişkilerini bütün olarak değil ama kompartımanlar şeklinde ele almasını içeriyor. Örneğin çok taraflı ticaret, uluslararası kurumların desteklenmesi, salgın sonrası ekonomik toparlanma ve iklim değişikliği dahil pek çok alanda A B'nin Çin'le çalışması ama örneğin Hong Kong ya da Sincan Uygur bölgesi konularında farklı tutum alması şeklinde. Nitekim Avrupa Konseyi Başkanı Charles Michel, yirmi iki Haziran'da düzenlenen yirmi ikinci Avrupa Birliği Çin Zirvesi'nin sonrasında yaptığı konuşmada şu vurguyu yaptı. Çin'le ilişki kurmak ve işbirliği yapmak hem bir fırsat hem de bir gerekliliktir. Buna karşın aynı değerleri, politik sistemleri veya yaklaşımı paylaşmadığımızı da kabul etmeliyiz. A B D, Çin'e karşı A B'yi yanında geleneksel müttefiki olarak tutmaya, hatta bu da yetmeyeceği için cepheye Hindistan'ı da eklemeye çalışıyor. A B ülkeleri ise özellikle Almanya, üretimin ve ticaretin merkezinin Atlantik'ten Pasifik'e kaydığı son yirmi yılda Pekin'le daha yakın olmaya çalışıyor.
Dahası Brüksel, yirmi birinci yüzyılın geride kalan ilk yirmi yılında giderek daha çok A B D'den bağımsız hareket etmeyi esas alıyor. A B D ise Çin'i Avrupa ve Afrika'ya bağlayan modern kara ve deniz ipek yollarının geçtiği Kuşak ve Yol İnisiyatifi'ni hedef almış durumda. A B D sadece ticaret değil, aynı zamanda kültürel işbirliğinden siyasi işbirliğine döşenen taşlardan oluşan bu yolları çeşitli noktalardan kesmeye çalışıyor. Hindistan'da, Orta Doğu'da, Kuzey Afrika'da, Balkanlar'da, Doğu Avrupa'da. O nedenle A B D'nin Suriye'de de, İran'da da, Libya'da da nesnel olarak Çin'le karşı karşıya geldiğini söyleyebiliriz. bir Temmuz'da Almanya'nın dönem başkanlığını devralmasıyla Avrupa Birliği'nin A B D'den bağımsızlaşması da Çin'le işbirliği kompartımanlarını çoğaltması da gündemde olacak. Nitekim A B D'nin Almanya'dan asker çekme resti bu yeni süreçle ilgili. Berlin-Paris eksenli tartışmaya açılan Avrupa ordusu konusu da ve A B D'nin Avrupa başkentlerini Çinli Huawei konusunda sıkıştırması da. Hatta Moskova-Berlin işbirliğinde inşa edilen Kuzey Akım iki doğalgaz boru hattı da. Özetle önümüzdeki yıllar A B D ile A B arasındaki bağların biraz daha zayıfladığı ve A B'nin Çin ve Rusya ile ilişkileri geliştirdiği yıllar olacak. Kuşkusuz A B D transatlantik bağı koruyabilmek için başta NATO olmak üzere pek çok kartı kullanıma sokacaktır. Ancak nihai tablo değişmeyecek. Avrupa Birliği'nin kendi yolu konusu da işte bu Amerikan rüyası bitiyor, yeni bir dünya kuruluyor dediğimiz sürecin bir parçasıdır. Amerikan hegemonyası zayıfladıkça o hegemonyaya tabi olan ülkeleri çekim kuvveti de azalıyor. Amerikancı bir iktidara rağmen Türkiye'nin belli konularda Avrasyacı düzlemde siyaset yapabilmesi bile bu nedenledir. Beş merkezli dünya şekilleniyor. G beş, A B D, Çin, Avrupa Birliği, Rusya, Hindistan. Mehmet Ali Güller.